Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de ikinci dönem kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihlerinin başladığını duyurusunu yapmıştık. 20 Mart tarihinde sona erecek. Ama bu sene Açık Lise Genel Müdürlüğü örgün eğitimden açık liseye geçecek olan öğrenciler için ayrı bir kayıt yenileme tarihi açtı. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki duyurumuzda resmi sayfadan da bu duyuru yapılmıştı. 30 Ocak tarihinde başlayacak, 17 Şubat tarihinde sona erecekti. Ama yeni gelen duyuruya göre örgün eğitimden açık liseye geçecek olan öğrencilerimiz 30 Ocak tarihinde değil 6 Şubat tarihinde kayıt yaptırabilecekler. Peki bu öğrencilerimiz 6 Şubat tarihinde açık liseye geçmek istediklerinde hangi yolu izlemeliler? Sevgili arkadaşlar, örgün eğitimde okuyan öğrencilerimizin %95'i 18 yaş altında olduğu için bu sene Açık Lise Genel Müdürlüğü tarafından yapılan resmi duyuruda 18 yaş altı olan öğrencilerimiz kayıt yenileme ve yeni kayıt ücreti olan 50 TL ücreti yatırmayacaklar. Yani bu ücretten muaf olacaklar. Peki o zaman bankaya gitmelerine gerek yok veya ATM'lerden 50 TL ücret yatırmalarına gerek yok. Peki bu öğrencilerimiz ne yapacak? Arkadaşlar 18 yaşından küçük olan öğrencimiz velisiyle birlikte, bakın velisi olmadan açık liseye kayıt yaptıramaz bu öğrencilerimiz. Eğer öğrencimiz 18 yaşından küçükse. Yapması gereken velisiyle birlikte bağlı bulunduğu bir halk eğitim merkezine giderek bir biyometrik fotoğraf, 2 nüfus cüzdanını alıyor. Halk eğitim merkezine gidiyor. Ben örgün eğitimde okuyorum ve açık liseye geçmek istiyorum. Tek yapması gereken bu arkadaşlar. Ücret yatırmıyor, dikkat edin. Biyometrik fotoğraf ve nüfus cüzdanıyla birlikte velisiyle beraber Halk Eğitim Merkezi'ne giderek kaydını gerçekleştiriyor. Kayıt gerçekleştirdikten sonra sistemi aktif hale geliyor bu öğrencimizin ve öğrencimiz ders seçimini yapabiliyor. Yapması gereken sadece bu. Peki örgün eğitimden açık liseye geçen öğrencinin aslında kafasını karıştıran binlerce soru var. İlk önce hocam ben örgünden açığa geçtiğim zaman ne kadar sürede bitiririm? Arkadaşlar 12. sınıftan geçen bir öğrencimizin sadece bakın birinci dönemi örgünde okuduğu için ikinci dönem okuması gerekiyor. Yani bu öğrencimizin sadece 4 tane zorunlu dersi var. Nelerdir bunlar? Türk Dili ve Edebiyatı, İngilizce, İnkılap Tarihi ve Din Kültürü. Bu 4 dersi geçtiği takdirde açık liseden mezun olabiliyor. Diyelim bu öğrencimiz bu 4 dersten birinden kaldı. Eyvah ben ne yapacağım? Şimdi üniversiteye kayıt yaptırabilir miyim? Üniversite sınavına girebilir miyim? Arkadaşlar hiç moralinizi bozmayınız. Çünkü açık lisede öğrencimizin 2023 aralığın sonuna kadar liseyi bitirme şansı varsa bu öğrencimiz bu sene yapılacak olan üniversite sınavına girebilir. Yani sizler zaten 12. sınıftan geçtiğiniz için bu 4 dersiniz kalıyor. Bu 4 dersi Mart sınavında, yani önümüzdeki ikinci dönem sınavında, Temmuz sınavında veya bir sonraki ek sınav ya da Aralık sınavında. Bakın 4 tane sınavımız var. Bu 4 sınavda çok rahat bir şekilde verebilirsiniz. O yüzden üniversiteye başvurmanızda herhangi bir engel yok diyelim bu dönemki sınavda dersten kaldınız. 12. sınıflar aslında kendilerine mezun gözüyle bakabilir. Gelelim 11. sınıfta okuyan bir öğrencimiz. Arkadaşlar burada çok önemli bir detay var. 11. sınıftan okuyan bir öğrencimiz şu anda açık liseye geçiş yaptığı takdirde 6. dönem oluyor. Ve bu öğrencimizin 5 tane 11. sınıftan ortak dersi, toplam 8 tane de 12. sınıftan ortak dersi var. Yani 13 tane ortak dersi verdiği takdirde liseden mezun oluyor. Bu öğrencimiz ikinci dönem sınavına girdi. Maksimum 12 ders alıyor. Geriye kaldı bir ders. Eğer öğrencimiz Temmuz ayının içerisinde 17 yaşını geçtiyse, 18'den gün aldıysa 3. dönem sınavına da girebilir ve böylelikle dikkat edin, 11. sınıfta olan bir öğrencimiz açık liseye geçtiği takdirde Temmuz ayında mezun oluyor ve bu yılki, bakın bu yılki üniversite sınavına girerek 12. sınıfı okumadan üniversiteye devam edebilir. Çok ilginç. Bunun örneklerini geçen sene gördük arkadaşlar. Geçen sene Aralık ayında 11. sınıfta olan bir öğrencimiz Aralık ve Mart sınavlarından mezun olarak Haziran'daki sınava girdi ve bu yıl 12 okuması gerekirken şu anda üniversitede okuyor. Bu öğrencilerimiz bu videonun altına yorum yapabilirler arkadaşlar. Gelelim 9 ve 10. sınıftaki öğrencilerimiz. Arkadaşlar 9 ve 10. sınıftaki öğrencilerimiz 17 yaşın altında olduğu için açık liseye geçtikleri takdirde sadece ikinci dönem sınavına giriyorlar. Bir sonraki sınavları bir sonraki eğitim öğretim yılında, yani Aralık ayındaki sınava girecekler ve ikinci dönem sınavına girecekler. Ne zaman bu öğrencilerimiz 17 yaşını geçtiği takdirde Temmuz yani 3. dönem sınavlarına girebilir. Peki gelelim açık lisede ders geçme nasıl oluyor? Arkadaşlar sınavlarda 20 soru geliyor her derse ait ve bu 20 sorudan 4 seçenekli 9 tane doğru yaptığınız takdirde 45 puan alırsınız ve bu dersin kredisini alırsınız. Hocam ben 9 değil de 18 doğru yaparsam kredim yükselir mi? Arkadaşlar 45 puanla 90 puan 100 puan arasında kredi oynaması yoktur. Yüksek notlar alırsanız OBP'niz. OBP'de üniversite sınavına girerken bize çok çok lazım olan bir puan türü. O yüzden arkadaşlar kredi almak için 45 ve üzeri alan tüm öğrencilerimiz kredisini alırlar. Ama amaç burada sadece kredi almak değil, puanınızı yüksek tutarak üniversite sınavında avantajlı bir duruma geçmenizdir. Peki gelelim diğer önemli soruya.
Hocam, kayıt yenileme tarihi değişti. 6 Şubat'ta başlayacak dediniz. Peki sınav tarihleriyle ilgili bir bilgi var mı? Arkadaşlar şu anda sınavlarla ilgili net bir bilgi yok. Peki açık lise sınavları ne zaman olur? Geçen sene Mart ayında yapılmıştı. Bu sene de arkadaşlar kayıt yenileme ve yeni kayıtlar 20 Mart'a kadar süreceğine göre sınavlarınız yüksek ihtimalle Nisan ayının içerisinde yapılacaktır. Bu Nisan'ın ilk haftası veya ikinci haftası olabilir. Peki sınavlar nasıl yapılacak? Yüz yüze mi, online mı? Bununla ilgili net bir bilgi yok arkadaşlar. Bizler sadece şunu söyleyebiliriz. Yüksek ihtimalle bu dönemde sınavlarınız online olacak ama net bir bilgi yok arkadaşlar. Bununla ilgili net bilgi gelir gelmez sizlerle paylaşacağız. Sınavlar yüz yüze veya online olsun fark eden bir şey yok arkadaşlar. Çünkü çalışmadan girdiğiniz her sınav önünüzdeki üniversite sınavına size engeldir. O yüzden arkadaşlar online sınavda olsa yüz yüze de olsa çalışarak girin ki geçen dönem yapılan online sınavda gördük. Birçok öğrencimiz soruların zor olduğundan ya da hiç görmedikleri yerlerden soru geldiğinden bahsettiler. Aslında hiç çalışmadıkları için o tarz sorularla karşılaştılar ve maalesef birçok öğrencimiz de derslerden kaldı. O yüzden arkadaşlar sınavlarınız online de olsa yüz yüze olsa çalışarak girin ki sizin amacınız zaten nedir? Lise diploması almak değil, puanlarınızı yüksek tutarak üniversitede bir avantaj sağlamaktır. Biliyorsunuz açık lise dersleri aynı zamanda YKS yani üniversite sınavının temelini oluşturduğu için öncelikle bu temeli sağlam atıyorsunuz. Ondan sonra üniversite hazırlık yapıyorsunuz. Sizlerin açık liseye geçmekteki amacınız üniversite sınavına daha iyi hazırlanmak olduğu için arkadaşlar sınavınız, tekrar söylüyorum, online de olsa yüz yüze de olsa iyi bir şekilde çalışın ki notlarınızı yüksek tutun. Açık liseye geçiş amacınızı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Açık lise ile ilgili aklınıza takılan tüm soruları bu videonun altına yorum olarak veya sosyal medya hesaplarımıza yazabilirsiniz. Şimdiden örgünden açık liseye geçecek olan tüm öğrencilerimize Açık Lise TV ailesine hoş geldiniz diyoruz. Ve tüm öğrencilerimize ikinci dönem şimdiden hayırlı olsun diliyorum.